Türkiye'de konut kavramının barınmayla, barınma ihtiyacıyla başladığını görüyoruz. Eskiden bir yaşam konseptinden çok söz edemezdik. Sadece inşaatlar vardı. Ve alıcının hissi sadece alacağı eve odaklanmaktı. Onun çevresindeki donatıları, peyzaj unsurlarını ikinci planda önemserdi. Asıl evin büyüklüğü önemliydi. Evin hangi yükseklikte olduğu, nereye baktığı ve komşuluk önemliydi. Zaman içinde bu yapsat modeliyle beraber bu alanda da yenilik yapmak gerekti. İşte konsepti olan, gölü olan, su unsurlarını taşıyan, bir yandan parkları olan, evin içinden çok evin dışındaki yaşamın önemsendiği ve daha çok aileye yönelik evler planlanırdı o zamanlar. Konsepti olan projeler doğal bir statü kazanırdı. O dönemde bu geçişi olan ve olmayan olarak ayırabiliriz. Arazi metrekare değeri düşük olan yerlerde çok büyük gelişimler kaydedildi. Çünkü yerel belediyeler bu projeleri desteklediler. Düşünün ki aslında yenilenmesi zor olan bir bölgede, İstanbul'un zor olan bir bölgesinde işte göllerin olduğu, suların olduğu bambaşka bir proje geliyor. Bu bir gated community, kapalı bir alan aslında. Ama çevresiyle etkileşim halinde ve içinde de farklı profilleri barındırıyor. Yani villada yaşayan da var, 500 metrekare bir villaya sahip olan da var. 100 metrekare 2+1'de yaşayan da var. <coughs> Tüm bunlar insanların aslında birbirleri arasında sosyal statüleri kaldıran, birlikte yaşamayı da teşvik eden ve yakın çevresinde değiştiren unsurlardı. Ve o gün bugün değişmeyen şeylerden biri belki arsa sahiplerinin konumları olmuştur. Arsa sahipleri bence bu alışverişte, bu işte en karlı taraf, halen de öyle. Yani Türkiye'de konut yapmak için ürettiğiniz değerin yarısını veya daha fazlasını arsa sahiplerine vermek zorundasınız. İki taraflı bakmak lazım. Bir geliştirici tarafında 1+0 ve 1+1 daha küçük bir porsiyon demektir.
Hı hı.
Daha satılabilir bir alan demektir. Aynı zamanda metrekare değeri daha yüksek bir ev demektir.
Hı hı.
Bu açıdan olumludur. Fakat bunun planlanırken bölgenin demografik yapılarının çok dikkate alınması gerekir. Biz aslında bu evleri çoğaltarak bir transfer sağladık.
Hı hı.
Hem yaşamayan evler oldu, hem de ailelerle beraber yaşaması zor olan bir karma yaşam kurgulamış olduk.
Ben bu açıdan baktığımda, stoklara baktığımızda belki büyük evler gibi görünse de Türkiye'de yaşama oranına baktığımızda 1+0'ların fazlasıyla yaşamadığını görüyorum. Satın alınmış konutlar bunlar ama ışıkları yanmıyor.
Hı hı.
Orada bir yaşam yok. Başka sosyal sorunlar ortaya çıkartıyor yaşamaması.
Hı hı.
Ortak alan giderlerinin karşılanması, işte ısınma gibi, ısınmanın maliyetinin yükselmesi gibi. Bu açıdan değerlendirdiğimizde geliştirici tarafında olumlu olan bir şeyin diğer tarafta karşılık bulmadığını görüyoruz. Türk toplumunda da bir değişiklik oldu aslında. Bazı insanlar oturacakları evleri aldılar, yatırım için küçük evlere yöneldiler. Aslında devlet politikası olarak konut alımına teşvik etmek başka sektörleri de ilgilendirdiği için olumlu olarak değerlendiriyorum.
Evet.
Yani son 20 yıla 30 yıla da baktığınızda aslında en fazla değer kazanan yatırım aracında konut olduğunu görebiliriz. Ben Türkiye'de genç nüfustan dolayı her yıl yaklaşık 1 milyon konut ihtiyacı olduğundan dolayı önümüzdeki dönemde de konuta yatırımın kazandıran bir enstrüman olacağı kanaatindeyim. Bir taraftan yani bu yatırımın fazlasıyla yapılması veya aynı segmente fazla arzın yapılması bazı sorunlar getirmedi değil yaşantımıza. Yani yaşamayan yerlerden söz ettik. Birileri ev almayı hayal edemiyorken birilerinin işte 20. evi oldu. Dolayısıyla belki daha büyük bir elin, daha büyük bir görüşün, bakışın bunu da tasarlaması gerek. Yani konuta ihtiyacı olan, daha doğrusu gerçekten barınma ihtiyacı olan, konut almayı hayal edemeyen bir kitleye, büyük bir kitleye, geniş bir kitleye yönelik ürünler geliştirmeliyiz. Bunu yaparken de bence devlet destek almalı. Sadece sosyal konuttan da söz etmiyorum. Yani kent apartmanlarından söz ediyorum. İşte komşuluktan, böyle çok büyük değil ama küçük planlanmış alanlardan söz ediyorum. Bir çarşısı olan, dediğiniz gibi yaşayan bir mahalle kültüründen söz ediyorum. Belki bunları önümüzdeki dönem hayata geçirmek lazım, planlamak lazım. Bu ekonomiyi işte 400 alt sektörde de canlandıran bir etki. Ev alma, komşu al şeyi de o.
Hı hı.
Sizin gibi düşünen insanlarla ve iletişimde olabileceğiniz insanlarla beraber o hayatı paylaşmak ve anılar biriktirmek. Benim için önemli olan taraf bu.
Sadece konut satın almada bunu doğru anlatmak bile yeterli olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü genelde satın alma aksiyonu böyle bir saatlik bir prezentasyondur. Ve genel olarak müşteri bir saat içinde temel kararını verir.
Hı hı.
Siz o bir saat içinde evin detaylarından çok aslında evin yaşantısını, dışarıyla olan etkileşimini, konumunu, bir gölün kenarında yürüyeceğinizi hayal edin çocuğunuzla.
Hı hı. Hı hı.
İşte bir koruda oturup dinleneceğinizi hayal edin. Veya o akademiye gidip orada beraber başka sevdiklerinizle birlikte eğitim alacağınızı hayal edin. Tabii bunlar hep gated community'ler için tasarlanmış alanlar ve mekanlar.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde bunların azalacağını, yani ölçek anlamında daha küçük apartmanlar, daha dışa dönük yaşamlar, daha cadde sokak hayatı ve mahalle kavramının yaygınlaşacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Biz alıcının, potansiyel alıcının ayda ne kadar kazandığını, ne kadar ödeyebileceğini, nelerden hoşlandığını, nasıl yaşamayı sevdiğini, burada sosyokültürel faktörler de çok önemli.
Hı hı.
Yani Sultanbeyli'nde bir proje yapıyorsanız farklı şeyler, kriterler olabilir. Bağdat Caddesi'nde farklı kriterler olabilir. Sadece fiyat değildir ayıran.
Hı hı.
Bütün bunları potansiyel alıcıyı tanıyarak başlıyoruz. Sonra aslında bir konumlama yapıyoruz. Hem mimari ürünle ilgili mimari müellife brief veriyoruz. İhtiyacımızı anlatıyoruz. O bölgede 1+1 daha yoğun satılabilirse 1+1'i olması gerektiği kadar koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Genelde sektörde %60-65 oturum, %30, 35-40 civarında da yatırım için alanlar olur. Pazarlama, reklam ve iletişim için bir plan yapıyoruz. Bunun için medya planlama ajanslarıyla beraber oturup çalışıyoruz. Çok genel bir ifade söyleyeceğim. Yine projeden projeye değişir ama toplam gelirin %3'ü gibi bir oranı konuşuyor olabiliriz.
Hı hı.
Reklam ve pazarlama iletişimi için. Pazarlamanın değişik araçlarını kullanmaya çalışıyoruz. İletişimin ve pazarlamanın işte direct marketing kullanıyoruz mesela. Direkt ona ulaşma yolunu deniyoruz. Çünkü bizim için en önemli şey onunla yüz yüze görüşebilmek müşteriyle.
Hı hı.
Toplu bazı gönderiler yapılıyor. İşte mailing ve SMS gibi. Onu etkilemeye çalışıyoruz. En az 3 kere günde görmesini sağlamak için planlar yapıyoruz. Televizyonda, radyoda, işitsel, görsel, outdoor alanlarda.
Hı hı.
Bütün bu dünyayı tasarladıktan sonra müşterilerimize satışları gerçekleştiriyoruz. Ama bu planda pazarlama ve reklam tarafını ve aslında müşteriyle görüşen satıcının tüm dünyasını pazarlama tasarlıyor.
Hı hı.
Yani müşteriye ne söylenmesi gerektiğini, nasıl satış yapılması gerektiğini, hangi tekniğin kullanılması gerektiğini, nasıl ağırlanması gerektiğini tüm kurallarını pazarlama dünyası belirliyor. Bir mimar olarak pazarlama alanında çalışmak tabii çok ilginç. Fakat işin içinde kendimi bulduğumda şunu hissettim. Bu da aslında bir problem, çözülmesi gereken bir problem ve mimarca bir problem bu yani. Farklı alanları da etkilese de insanları tanımak önce, sonra yine bir şey tasarlamak, onlarla ürünü buluşturmak için bir model tasarlamak ve sonra mimarlarla uyumlu çalışmak. Aslında geliştiriciyle beraber mimar arasında bir köprü pozisyondayım. Bunu sağlayan bir denge var. Ama yüzüm her zaman müşteriye dönük. Çünkü hep benim problemim onunla daha iyi bir zamanda, daha iyi bir ürünü buluşturmaktan geçiyor. Mimari büroyla bir kreatif ajansın bir arada olması belki çok alışıldık bir şey değil ama tasarlayıcı beyinle iletişimi tasarlayan beynin bir arada olması gerektiğini düşünüyorum. Belki bu yeni bir çalışma modeli olabilir. Bence deneyimsel marketing denilen, hani insanlara bak işte böyle yaşayacaksın, gel dene dedirtebilecek, görmek ister misin teklifini yapacak. Sadece örnek evlerle kısıtlı olmayan daha geniş dünyaları, belki bir küçük mock-up bölgeyi hayata geçirip onlara o deneyimi yaşattığımız satış ve pazarlama modellerinin başarılı olacağını düşünüyorum. Yani iletişimi çok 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 kuvvetli bütçelerle, yüksek bütçelerle sağlama dönemi çoktan bitti. Artık daha gerçekleri söylemeye ve daha sade konuşmanın zamanı bence. Aslında istatistiksel olarak baktığımızda konut ihtiyacı, konut açığı devam ediyor ve biz bunu kapatamıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani işte 700 binden 1 milyona çıktı. Biz her yıl bu 1 milyon 200-250 bin konutu kentsel dönüşümle geliyor. Bu ihtiyaç devam ediyor.
Evet.
Bütün özel sektör, yıllık, evet yıllık bütün özel sektör, devlet, biz bunu kapatamıyoruz bir yandan.
Yıllık ihtiyaç. Hı hı.
Çünkü o ülkelere göre çok daha genç bir nüfusumuz var. Özel sektörün yaptığı yüksek değerli konsept değeri taşıyan projeleri bir tarafa bırakırsak, yani onlar küçük bir pay bu arada bütünün içinde, %20-30 civarında.
Hı hı.
Bence bunun daha büyük bir gözle planlanması gerekir ki bu konut açığı hem giderilsin hem de dediğiniz sorun ortadan kalksın. Daha gerçek, daha yaşanabilir. Hep bu ütopyalarla biraz uzaklaştırdık ve maddeleştirdik evi.
Hı hı.
Evi satın almayı sadece 60 ay, 120 ay faiziyle konuşur hale geldik. Bence ev böyle bir şey değil. Ev çok manevi bir şey ve evi almak çok önemli bir karar. Yani çok doğru geliştiriciler var ülkemizde. Çok iyi iş yapanlar var. Çok iyi mimarlar var. Ama yani ev alma fikrinin, ev alma kavramının birazcık daha iyi anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evimiz bizim anılarımız, çocuklarımızın doğduğu yer, yaşadığımız yer. Ben bir insanın 3 tane yuvası olamaz diye düşünüyorum. Yani anıları biriktirdiği yer tektir.
Hı hı.
Bir arkadaşımın bir müşteriyle konuşmasına şahit oldum. Bir profesöre ev satmaya çalışıyor.
Evet.
Bir satıcı arkadaşım. Ve profesörün aslında ev alırken söylediği tek bir kriter var. Tamam, bu bloktan istiyorum ama güneye bakan bir ev istiyorum. Güneşi seviyorum dedi. Arkadaşım o kadar çaresiz kalmıştı ki öyle bir ev yoktu. Abi sen bunu al, güneşi hallederiz dedi. <laughs>
Çeviririz aynalarla falan.
İyiymiş.
İşte satış böyle oluyor Türkiye'de. <laughs>